Şimdi abi ben
Sen bugün ya boşluk durumu
şimdi Hive Guard'larda unutmamamız gereken bir nokta var. Hive Guard'lar 6 toughness olduğu için uzaktan atışa yine şey değil. En azından tek atışta ölme gibi durumları yok. Tamam hani çok fazla atış yağarsa eninde sonunda ölecekler de yine de ölmeden önce ufak tefek işler yapacaklar yani. Hani bu Hormagaunt yorumuna katılıyorum. Terminatörlerin Hormagaunt'la bağlanması lazım ve hani onları bağlayıp ondan sonra bağlayabildiğin kadar tuttuktan sonra kalan şeyleri büyük yaratıklarla kesersen çok çok daha etkili. Şimdi burada Sternguard veteranlar önemli. Onların poison'lı silahları vuracakları her şeyi, yani büyük olsun küçük olsun çok ağır hasar verecekler. Sternguard'ları çok hızlı bir biçimde kombatta halledebilirse o zaman Ruhi'nin bayağı bir şansı artar.
Tiranitleri. Bunlara alışmaya çalışalım. Konuş konuş.
Bu arada Tyranidlerin basma.
Al al. Düğmelere dikkat.
Tyranidlerin Genestealer gözükmüyor şu anda sahada görebildiğim kadarıyla. Kenardan gelecekler. Outflank'ten gelecekler. Arkadan çıkamıyorlar. Kenardan gelmek zorundalar. İşte doğru kanattan gelirlerse o Predator ve şeyler, Razorback'ler acı bir sürprizle karşılaşabilirler. O önemli.
Yani 3'te 2 ihtimalle orada rezalet çıkacak.
Evet, aynen öyle.
Yalnız 3'te 2 ihtimal bir ünite için 2 ünite var.
İki ünite var. G-Star'lar var. Şimdi Space Marine'ler birinci turun sonundayız.
Burada şey çok önemli bence.
Space Marine'lerin shooting phase'indeyiz. Şimdi deminden beri konuştuğumuz o refuse edildi. Ondan sonra da bakalım shooting'e ne olacakın ilk sonucunu zaten göreceğiz. Ölenleri görebildik mi? Şimdi ne öldü?
Pek bir şey ölmedi. Bir iki tane ufaklık oldu.
Yalnız abi Predatörleri koştu öne çıktı.
Ufaklıklar ölüyor.
Onu bir...
Predatörleri hızlı gitti. Zaten çok ciddi bir atış yapmayacak. Predatörleri niye öne çıktı?
Bak kanattan yürüyor. Bence tank çok deneyecek.
Ateş edemeyeceği kadar hızlı yürüdü Predator'ları.
Evet, tank çok deneyecek yani şeyden
Bu şeyi
Abi tank şok niye tank şok yapacak?
şeylere objektifleri itekleyecek.
destekleyen bir düşünce mi?
Ha tamam.
Predator'larla zaten ateş edip Gaunt öldürsem ne olacak? Bir Predator öldürse öldürse iki tane Gaunt öldürür, o da cover atar.
Tabii şeyleri şeye inanıyor. Şimdi Tyranid'in yakın yani mesela güvenilir bir şekilde tank yok etmesi maalesef mümkün olmadığı için kodeks dahilinde, kurallar dahilinde muhtemelen predatörleri objektifleri sürecek rakip objektiflere, onun üzerine park edecek. Ondan sonra da sök beni buradan diyecek sıkıyorsa.
Rakibin objektiflerini Predator'la basacak.
Tanklarla deny etmeye çalışacak.
Tanklarla basacak.
Şimdi bence burada Ruhi'nin sağ kanatta olan bir tane, Tyranid'lerin sağ kanatta olan bir tane ile uğraşmaktan ziyade hızlı bir şekilde şu Stormguard Rhino'sunu açıp ondan sonra da Stormguard Rhino'sunu çıkanlara Mawlock'la girmesi lazım.
Tiranidlerin.
Yani neyse artık o yerden çıkan canavarla masa kenarına da yakınlar.
Yerden çıkan büyük böcek.
Eğer ki girip kombata onları yenerse kırılmayı göze alamayacaktır Space Marine oyuncusu.
2-0 yener, 3-0 yenerse
Veya alırsa da çıkma ihtimali çok fazla olacaktır. <laughs> Stormguard'a giderse de o zaman sol kanatta Tyranid çok rahat edecektir. Yani.
objektiflere basar.
Aynen öyle.
Tank kargaşasıyla uğraşmadan diğer 3 objektife basarak oyunu alır.
Evet.
Yani yapması gereken şey Tyranid'in Mawlock'ları çıkarıp Sternguard'ı hızla devre dışı bırakmak.
Aynen öyle. Çünkü şimdi bakın o tümseyin orada bir de Dreadnought var. Yani oraya çıkma, orası çok nefis bir hedef gibi gözüküyor.
Evet.
Aslında çok tehlikeli ama oraya çıkarsa Mawlock'lar veya yerden çıkan neyse Trygon'lar o zaman çok ciddi bir sıkıntı olur.
Çağlar Kalaycıoğlu, sen ne düşünüyorsun?
Abi şimdi burada kritik bir nokta daha var. Trigonlar aslında fena da ateş etmiyorlar çıktıkları tur. Hani çıktıkları tur ikisi birden gelse ve çıksa ve Sternguard'lara ateş etse aslında ciddi kargaşa çıkarabilirler.
O Rhino'yu açmak lazım.
Rhino'yu nasıl açabilir şu elindeki durumda?
Rhino'yu Hive Guard'larla zorlaması lazım. Ondan sonra Sternguard'ları indirip onları da bir Mawlock'larla, en az Mawlock diyorum, Trigon'larla bir ateş etmesi lazım.
O Rhino'nun orada bir tane de Razorback var. Troop var yani. O ve birazcık onlar şu anda uzakta kaldılar. Hem tokmakçılardan hem Dreadnought'tan. Onların soluna doğru, yani merkeze doğru yapacağı bir deep strike'la onların ikisini birden oyundan düşürüp sonra çekilmeye başlayabilir. Yani ha, bir şey geldi bu arada, evet.
Tyranid'in ikinci turu başlıyor.
Ha,
Outflank'ten Genestealer'lar giriyor.
ama orada Dreadnought var. İşte şimdi Dreadnought onlara girecek ve sonsuza kadar tutacak onu.
Evet. Şimdi ama bu bir çare değildi. Çünkü öbür taraftan girmesinin hiçbir anlamı yok. Bu kanattan zaten girip ne o?
Razorback aç.
Hayır, yani Genestealer'ları öbür kanattan kaç zaten tercih edemezdi.
Yok tabii ki.
Mümkün değildi.
Muhtemelen şey de olabilirdi. Şu öndeki Predator'un oradan çıkıp oradan saldıra saldıra tabii bir noktada basacaktı.
Ha. Ama oraya da Dreadnought basabilir. O Dreadnought'la birileri kilitlenecek. O kaçınılmaz. Zaten o Dreadnought kaleciliği o yüzden tepeye çıkmış.
Orada olmasının sebebi o zaten.
O yüzden var.
Pardon, bir şey.
Mawloc
Bence Genestealer'ları kendi tarafına daha yakın Predatörlerin yanından çıkarması lazımdı. Dreadnought hem ulaşamazdı onlara bir turda hem de bir Predatör parçaladıktan sonra en azından ikinci Predatör'e gidebilirlerdi.
Ya burada da bir şey var. Orada da tokmakçılar var. Yani de hemen o Sami'yi göremez ama çalıların içinde zaten şeyler var. Thunderhammer'lı Terminator var.
Ha evet, pardon.
O yüzden buradan herhalde çıkıp hem Razorback'e hem de Predator'e double charge yapacağını tahmin ediyorum. Böylece ikisini birden düşürürse oyundan nasıl, çünkü bir sonraki tur yok olacaklar. Yani
Her durumda Dreadnought charge'ını zaten yiyince gidecekler.
evet. Evet. O yüzden orada yapabileceği en çok karışıklığı yapması lazım diye düşünüyorum.
Bir de Heavy Flamer falan yiyecek. Transportlara vuracak. Vurabildiği transportu devre dışı bırakmaya çalışıyor.
Aynen, evet, transportu
Büyük canavarların ikisi de gelmedi gibi görünüyor.
öyle gözüküyor, evet.
İki tane şey, iki büyük canavar da yerden çıkmadığına göre şu anda sadece büyük canavarlar çıktığı zaman marinlerin hareket kabiliyeti düşmüş olsun diye transportlarını oynuyor gibi görünüyor.
Evet, doğru. Doğru.
Ben bir sigara içiyorum. Sen bir sigara... Ha, Ural geldi zaten. İkinci turun başı var.
Genestealer'lar yanından geldi abi.
İkinin başına geldik.
Hangi yandan geldik?
Genestealer tam köşeden geldiler bak.
Bize yakın olan köşeden mi?
Evet, oradalar bak.
Ural.
Evet. Evet. TUSOT 1. Türkiye Şampiyonası'nda final maçının ikinci turundayız. Şu ana kadar ilk tur itibariyle Marine'in istediği gibi gidiyor gibi görünüyor işler. Tyranid öne doğru baskı yapmaya devam edecek gibi görünüyor şu anki tavrından. Benim o masadan okuduğum. İtirazı olan yoktur herhalde.
Bir şey kalkmadı abi şey yani.
Ben Predator'ların şu ekranın hemen önünde gördüğümüz iki tane Predator'ın pek kurulumunu beğenmedim. Özellikle soldaki biraz line of sight sıkıntısı yaşayacak bence. Lascannon'larından.
Sponsonları herhalde o ormanlıktan pek bir şey göremeyecek hale gelecektir.
Ben şey yapabilir miyim? Orada şöyle bir durum var. O Predator'un derdi daha önce konuştuğumuz gibi ateş etmek değil. Zaten ateş ederek pek bir şey elde edemeyeceğini düşünüyor Marine oyuncusu. O yüzden o araçlarla daha çok objektifi bozmaya uğraşacak. O yüzden bu kadar hızlı biçimde öne gitti.
Tank şokları vesaireleri kullanacak.
Evet.
Ki Marine oyuncumuz genel oyun tarzı itibariyle bu hareketleri çok seven bir oyuncu.
Bu hareketleri seven bir oyuncu.
Gene o durumda önünde orman var. Yani orada difficult'tan tabii sağlam geçmesi lazım.
Tabii yani o bir gelmemesi lazım.
O riski aldı.
O riski aldı canım.
Ama orada bir koridor var sanırım arkadaşlar.
Yok, değmeden çıkamaz orada.
Yürüyebileceği. Yani Dangerous'a girmeden.
Zor. Mutlaka palet değer orada.
Öyle mi?
Çok yakın.
Şu anda biz tam
Palet şu anda dayanmış durumda.
Şu anda palet dayanıyor şu anda palet.
sıfır görmüyoruz.
Dayanmış durumda.
Attı bir difficult.
Ha, peki.
Orada bir immobilize olsa zaten çok
Öyleyse palet geçer, palet değer orada.
Çok sıkıntılı olur.
çok çok Tyranid için çok iyi olur yani.
Peki dönen paletler zaferin müjdeleyicisidir isimli askeriyenin her tarafında yazan sözü de hatırlatmak istiyorum.
Dönmeyenler de mağlubiyetin ipuçlarıdır diyebilir miyiz bu noktada?
Dönmeyenler kaynanın yeğenidir bence.
Olabilir, olabilir.
Bir de Consider the Predator diye çok özlü bir kodeks lafımız var. Bu arada Çamuroğlu'nun Predator ne kadar da iğrenç bir silahtır efendim. Ben bunu hayatta da bütün sihir beni kulak mememden öpse ordu listeme koymam dediği beyan da var.
Evet. Değil mi? Yani geldiğimiz noktada 3 tane koyup
Fakat şu anda yani tuvalete dahi 3 Predator'la gittiğine dair söylentiler var.
söylentiler var. Var, var.
Yani ekrana o Mehmet'in onu söylediği an gelse abi videoda.
Gerçekten elimizde video kaydı yok ama çok fazla şahit var.
Falan dedi.
Kendisi de pek reddetmiyor. Reddetmeye çalışır gibi yaptı bir iki kere de yemedi. O yüzden artık kendisi de çok reddetmiyor. Zaten Ultramarin oyuncumuz Sayın Çamuroğlu iki özelliğiyle ünlüdür. Bir tanesi Tankut Sefer'e yenilme kabiliyeti. Diğeri de İşte predatörleri, tükürdüğü predatörü yalamak tabir edebileceğimiz sıkıntı.
Bir de ipek gibi de denir kendisi. Çamuroğlu ipek gibidir.
İpek gibidir.
Evet.
Evet, öyledir gerçekten.
Tükürdüğünü yalamakla ilgili daha sofistike bir tabir.
Evet, evet, evet.
Ben de biraz arkasından konuşabilir miyim?
Lütfen.
Ayrıca bu ama biraz iyi bir yorum mudur, kötü bir yorum mudur tam olarak bilmiyorum ama hani Çamur Marine oyuncumuz gerçekten Türkiye'de metanın, işte internet listelerinin ve hani Warhammer'ı güzel olmaktan çıkaran her şeyin bayrak taşıyıcısıdır.
Evet.
Hani adama çok da bir şey diyemiyorum. Sonuçta burası turnuva ortamı. Hani tabii yani turnuva ortamında tabii ki yapabileceğin en ağır şeyi yaparsın.
Kompetitif bir ortam.
Ama yani arkadaş arası oyunda da bunu yapıyorsa bilmiyorum yani. Hani ben kendisiyle normal oyun oynamadım. Hep turnuvada oynadım da.
Çok çok fazla arkadaş arasında optimize etmiyor galiba. O değil de benim esas sorum şu arkadaşlar. Şimdi efendim Sayın Çamuroğlu bu kadar kutu kutu pense oyununu seviyor. Fifth Edition'da bitti. Artık kutu kutu penseler Sixth Edition'da çok fazla efektif olmayacaklar. Sizce Sayın Çamuroğlu'nun Necron oynamaya ağırlık vermesinin ana sebebi kutu kutu pensenin artık işe yaramıyor olması mıdır? Yoksa bir anda gelen Xeno sevgisi midir?
Kesinlikle piyade oyununun güçlenmesi Necron piyadesinin de son derece verimli olmasından kaynaklanan bir dönüş olduğunu ben düşünüyorum şahsen.
Evet. Peki Sayın Berkay Mumoğlu, sizce çamur saks rulaz mı yoksa çamur rulaz saks mı?
Çamur Saks Rulas.
Bence doğru cevap. Peki siz ne düşünüyorsunuz Sayın Özgür Özel? Sizce çamur rulaz saks mı yoksa çamur saks rulaz mı?
Ha, o konu. Şimdi bu konuda pek çok düşünür yıllar içinde çeşitli şeyler yazdılar. Bu konuda yazılmış kitaplar var.
Var.
Makaleler var.
Evet.
Ve bilim adamları da alimler bu konuda çok tartışmalı. Şimdi kendisi ulema ikiye ayrılıyor.
Ulema ne diyor mesela? Evet.
Şimdi eski dinin son peygamberi olduğu için Çamuroğlu.
Evet.
Buradaki anlaşmazlık bir zaten Sayın Kalaycıoğlu bir yorumcunun en önemli gücü orada oyunda olmakta olan en önemli olay sırasında çok aptalca bir şeyden bahsetmek değil midir? Ben de şu anda onu yapıyorum zaten. <laughs> Sayın, yani hani alakasız aptalca bir şeyden bahsediyorum. Teyzesinin köpeğini gezdirirken yolunu kaybettiğini anlatmam gerekmiyor mu orada tank patlarken?
Daha çok spikerin işidir genelde ama.
İşte ben de ben yorumcuyum burada değil mi? Evet.
Yorumcusunuz, evet.
Şimdi efendim Çamuroğlu Rulas Saks mı? Çamuroğlu Saks Rulas mı konusunda ulema 2. O krater geldi.
Hoppa.
O krateri yanlış yere koyuyor. O krateri oraya
Aa işte bak, bravo. Stormguard Dinosu gitti. Bravo.
az önce Kardışalı'nın söylediğini yaptı.
Bravo.
Doğru bir hareket. Tyranid'e bir puan veriyoruz. Doğru bir oyun oynadı. Efendim benim ulema ile ilgili şöyle bir yorumumu özetlemek gerekirse, yani özeti 5 dakika falan sürecek tabii.
Yaklaşık olarak.
Şimdi benim kişisel fikrim Çamuroğlu'nun Rulas Saks olduğu konusunda.
Evet.
Ama Saks Rulas olduğunu söyleyen alimlere de katılmıyor değilim.
Evet.
Bu yüzden çok aradayım ve bu konuda da sıkıntılıyım efendim.
Ya normal.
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 Zor, zor felsefi bir çıkmaz çünkü.
O zaman efendim ben geldiğimiz noktaya ilgili şunu söylemek istiyorum. İki taraf da böyle durursa maç berabere biter. Demek ki birilerinin bir şey yapması gerekiyor. Yani hani bu da önemli bir tespit.
Dururlarsa Tyranid kazanır.
Ben katılmıyorum. Çünkü 1-1 tutuyorlar. Yani berabere biter.
Arkaya doğru merak etme. Bir takım bir şeyler çıkabiliyor.
Abi uzun vadede olabilir. Böyle dururlarsa diyorum.
Onun konuşması duyulmuyor.
Böyle dururlarsa yani. Neyse o zaman hiç konuşmayan bir arkadaşımıza sözü vermek istiyorum. Yusuf Kemal Vefa. <laughs> Yok, Tunç İper'e sormak istiyorum. Sevgili Tunç, ilk iki tur itibariyle siz de bir ultramarin oyuncusu olarak durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz olsanız ne yapardınız? Vesaire. Buyurun.
Zaten kardeşim söylemiş.
Ultramarine'in kazanacağına eminim. Mehmet'e güveniyorum.
Evet.
Gönlüm İzmirli olsa da gerçekler değişmez. Güzel maç oluyor. Sürprizler yapılıyor. Sternguard'ların patlaması da güzel oldu. Bakalım sonuç ne olacak, ben de merakla bekliyorum.
Peki Sayın Özol, sizce Alex bu karşılaşmada oynamalı mıydı?
Kesinlikle. İşte ben de tam bu konuya değinmek istiyordum. Alex'i oynatmayarak
Evet. Aykut Kocaman hata yapmış.
Aykut Kocaman çok büyük bir hata yapıyor. Şimdi Alex burada olsaydı bakın 3 objektife 2 objektif karşı karşıya duruyoruz. Bir tarafın elinde objektif üstünlüğü varken Alex'i oynatmamak
Bir de Alex duran treni de iyi vurur.
Alex duran trene de iyi vurduğu gibi son antrenmanlarda da gördük, giden trene de iyi vurabiliyor. Bu yüzden şey. Şimdi ben maçla ilgili yorumumu yapmak istiyorum. Az önce Kardıçalı'nın tarif ettiği şeyin tam olarak yapmakta böcekler. Sternguard Rhino'sunu patlatıp kenardan giren böcek Genestealer'ları da iki tanka aynı anda assault etmeyi planlıyor demiştik.
Evet.
Tabii ki doğru söyledik. Çünkü bu kadar yorumcu yanlış olamayız. En fazla oynayan yanlıştır. <laughs>
O çok çok doğruydu gerçekten. Bravo. Bir yorumcu olarak bir yorumcuyu ancak bu kadar iyi ifade edebiliriz. Kutluyorum.
Şimdi demin konuşmuş olduğunuz bir konuya geri döneceğim.
Buyurun efendim. Buyurun.
Mehmet Çamuroğlu turnuvalara gene Ultramarine'le gelecek ve bu kez 4 Predatör'le gelecek.
Evet. O. İddialısınız bu hususta. Mesela ne olur iki tane broadside koysa oraya. Ha bir renk gelse masaya. Ha ama illa çiz. Marine yanına marine, onun da yanına marine. Olmaz yani. Ya ben gerçekten kınıyorum bu tavrı. Bir kere her yer mavi. Evet. Işık Belül.
Evet.
Sizin üniversite hayatınızda olsun, lise hayatınızda, ortaokul, ilkokul hayatınızda, anaokul hayatınızda bakma bana belül belül gibi bir dalga geçme oldu mu soyadınızla?
Hayır.
Evet. <laughs> Görüşürüz Tunç. Evet. Zar 5 geldi galiba. <laughs>
Hangi zar?
Yani bir zar 5 var orada. 2 tane var hem de yani. Bir değil 2. Bir tane de 6 var. Demek ki 3 eder.
Neler geldi?
Evet. Sinan olaya müdahil olduğuna göre demek ki orada çok çuktıslı bir assault fazı geçiriyoruz şu anda.
Şimdi ben bir alabilirsem. Şimdi
Ay.
Sinan'ın böyle multiple charge gördüğünde hakem olarak atlama eğilimi var. Durun siz yapmayın ben yapayım. Hani multiple charge'ın en güzelini ben yaparım. Parmaklarınızı yersiniz şeklinde bir atlayışı var.
Evet.
Ama kendisi hakikaten yani bana da yapıldı biliyorum. Çok lezzetli charge yapıyor.
Yapar.
Sayın Kardıçalı, Predator'a ve diğer tanka, iki tane tanka assault etmesi çok iyi bir fikirdi ama aynı anda Dreadnought'u da assault ediyor gibi görünüyor ve ben az önce sizin elinizi alnınıza koyarak ay dediğinizi duydum bu konuda. Görüşlerinizi alalım efendim.
Şimdi şöyle söyleyeyim çok şey tabirle, o assault intihardır.
Öyle. <laughs> Olmaz öyle bir assault.
Öyle bir assault.
Şu yüzden söylüyorsunuz herhalde.
O Dreadnought'un 13 iyi bir fikir değil.
Da bağırdı.
Arkası
Sanıyorum şu yüzden söylüyorsunuz. Kendi turunda charge edip bir şeyler vurduktan sonra Dreadnought'un ona charge etmesi için bir el oynaması gerekecekti.
Kesinlikle.
Şimdi Dreadnought hiçbir şey yapmaksızın kendi kendine vurup onları zaten kitleyecek. Yoksa
Ben gözlemimi aktarabilir miyim?
Dikkat.
Bence orada Dreadnought charge'ı Coherency'yi korumak için yapıldı. Öteki türlü Coherency'yi koruyamıyordu.
bir predatör gitti bu arada.
Predator gitti bu arada.
Aa.
Bayağı da
Zar kutusunda bir Tyranid assault'ı var.
Şimdi zar kutumuzda bir infestation söz konusu efendim. Zar kutumuzu temizlemek üzere ben oraya gidiyorum. Aldı gitti. Temizlendi. Şimdi Çağlar Kalaycıoğlu haklı. Doğru, ben öyle düşünmemiştim. İkisine birden aynı anda saldırdığı zaman coherent kalamıyorlardı galiba.
Ya buradan tabii tam göremiyoruz. Doğru olabilir.
Evet. Gol mü oldu? Ne oldu?
Vallahi oldu galiba.
Oo, oo. Çılgın zarlar geliyor.
Takım Hitler geldi.
İki tane penetre var galiba.
Hayır, bunlar Hitler.
Öyle mi?
Geldi, Rendin geldi, Rend geldi.
Hop, bir penetre. Bakalım neler olacak. Bu ne? 3 penetre daha.
arkadaşlar
Hoppa.
8 penetre de buradan.
Tyranid oyuncusu karma, şu anda karma yığıyor.
Neler oluyor? 3 penetre toplamda. Neler oluyor? Bir explode. Ve gol, ve gol, ve gol diye inleyen
Beklenen.
Gol geliyor.
spiker.
Kasım Yusuf Bey var.
Kardıçalı'nın söyledikleri bir bir çıkıyor.
Evet. Peki şimdi o...
Kardıçalı'nın birinci turun sonunda tarif ettiği durum oluştu. Bu duruma getirebilirse Tyranid en azından bir avantaj sahibi olur ve çok fena ezilmez demişti. Tam olarak söylediği durum oluştu. İkisini de patlatmayı becerdiği için Dreadnought'a girmiş olması bile çok büyük bir sorun değil.
Çok iyi oldu. Kesinlikle.
Sternguard Rhino'su ve iki tane tank patlayınca Tyranid'in rahatlayacağını düşünüyoruz.
Peki Sayın Kardıçalı, efendim o Predator'e, Predator dedim pardon, Dreadnought'a Assault evet, intihar gibi görünüyordu ama böylelikle eğer orada tutunurlarsa şimdi şut yemeyecek o arkadaşlar. Bu anlamda aslında belki bir açıdan da doğru bir hareket olabilir mi?
Yok, zaten Dreadnought'un bütün amacı böyle bir assault durumunda o assault'u göğüslemek.
Kaleci kalede dikkatli yani.
Kaleci kalede, tam olarak kaleci kalede dikkatli. Yani çünkü Genestealer'ın 13 armor'a karşı çok zayıf. Yani o rending yapıp çok iz aratması lazım. Atarsa atabilir tabii ki ama zaten şu anda Dreadnought tam olmak istediği yerde aslına bakarsan yani.
Tabii. Evet.
Ama coherency konusunda Kalaycıoğlu haklı.
Haklı, evet.
Yani coherent kalabilmek için o charge'ı öyle yaptığını düşünüyoruz. Bu yüzden hani Tyranid oyuncusunun çok büyük bir hatası değil. Biraz da çaresizliği gibi görünüyor.
Doğru.
Ki yine de başarılı oldu.
Ben de katılıyorum.
Yani Çağlar'ın yorumu doğru.
Peki arkadaşlar sizce hakemimiz orada kural kitabının arkasında bir Texas Tombix sayısı okuyor olabilir mi?
Ben şimdi işin iç yüzünü bilen insan olarak, bu prodüksiyonun içinden biri olarak söyleyebilirim ki Zagor okuyor.
Evet. Zagor. Zagor. Tenay. Tenay, evet.
Peki şimdi beklentilerimizin aksine biraz oradaki transportlar ve Predator hızlı patladı. Yani bundan sonra Mehmet'in, ya pardon, Marine oyuncusunun nasıl strateji değiştireceğini, ne yapması gerektiğini düşünüyorsunuz? Genel olarak onu sormak istiyorum ben.
Ben şahsen concede etmesi gerektiğine inanıyorum Marine oyuncusunun. Yani doğrusu budur. Yani hani çünkü belli ki çamur sucks Rulaz gerçekten bir yerde. Ama hala çamur Rulaz da sucks. O yüzden hani genel olarak Marine concede ederse bence başarılı bir hamle olacaktır yani.
Hamle istemezse yaprak.
Siz ne düşünüyorsunuz Sayın Karçalı?
Ha,
Daha mantıklı bir cevap veren bir insan olarak.
bence şimdi ya bunlar hani kabul edilebilir bazı has kayıplar.
Kayıplar. Evet.
Yani Marine'in stratejisini değiştirmesi için çok ciddi bir sebep yok. Ha, biraz erken oldu. Hani iki tank birden kaybetmesi biraz erken oldu ama sonunda yine Dreadnought oraya bastı. Ya, trooplar yürümeye hazır. Çünkü Razorback'ten çıkanlar bakın kırılmadılar. Duruyorlar orada. Oradan yeşillere doğru gidecekler gibi gözüküyor bana sorarsanız.
Bir soru soracağım. Peki Sayın Kardıcalı, her explode erken explode mudur?
Şimdi tabii explode var, explode var. Buradaki explode zamanlı gözüküyor.
Evet.
Ben zaman. Tren oyuncusu düşünmüş.
Peki bu noktada, tam bu noktada Tyranid oyuncusundan bir patlama bekleyebilir miyiz?
Valla o büyük patlamaya doğru hazırlanır bir hali var. Yani bu orta sahadaki hareketler, bir heyecanlar. Ama işte burada şey önemli bence gerçekten. Şu anda bir tempo yakaladı.
Evet.
Fakat bu tempoyu çok kendini böyle İngilizce tabiri overstretch derler ama nasıl fazlasına uzanmaması lazım şu anda gerçek.
Fazla germeden.
Fazla gelmeden, yani fazla gelmemesi lazım.
Sayın Kardıçalı, ben araya girmek istiyorum. Ben az önce stattaydım. Orada gördüm. Yakından baktım. O Dreadnought'a assault etmeden coherent kalamıyormuş.
Anlaşıldı. Tamam.
Belliydi yani.
Zaten evet. Şimdi oradan Terminator geliyor sinsi sinsi, ona eyvah dikkat.
Orada sinek vardır ama çok ağaçlık orası yani.
Tabii mutlaka.
Otluk hep.
Ama işte Terminator Armor'ın da böyle bir güzelliği var.
Evet.
Tactical Dreadnought Armor olarak da bilinir literatürde.
Evet.
Sinekten etkilenmez.
Ya öyle mi? Boşluktan girmiyor mu o sinekler?
Sinekten etkilenmez.
Anladım.
Peki o Squadron Sergeant'ının helm takmayan bir AC diyelim olduğunu hepiniz biliyorsunuz bu konuda ve sinekler ve bir takım şeyler.
Bu noktada evet, ben soruyu şöyle genişletmek istiyorum izninizle Sayın Gökhan Bey. Bunu bütün Imperial oyuncularına soruyorum. Efendim nasıl oluyor da mesela atmosfersiz bir gezegende kasksız dolaşan marinler var. Marin dediğimiz kaç combat phase boyunca nefesini tutabilir?
Güzel.
Şimdi iki açıdan cevap vereceğim. Brother'la da çünkü konuştuk öncesinde. Bir kere o arkadaş kasksız olan 30 bin yıldır aynı zırhı kullandığı için şey sıkıntısı olmuş. O kask kaybolmuş arada.
Anladım.
O arada kaybolmuş yani, yoksa hasta takacakmış.
Kokuyordur bir de o kaska koku dolar yani. Evet. Evet.
Diğer soruna cevap vermek gerekirse işte gereksiz sayıda böbrek, akciğer ve kalbe sahip olduğu için bunun cevabı yeteri kadar.
Evet. Evet. Yeteri kadar.
Evet.
Yani ne bir tur eksik ne bir tur fazla.
Aynen.
Anladım. Yeteri kadar çok ideal bir cevap olabilir.
Peki ben Kardeşalı'ya bir soru sorabilir miyim?
Gerçekten. Sorunuz?
Sayın Kardeşalı, başka bir sorum olacak. Neden chapter olarak Space Hulk'lara böyle adam yollayıp yollayıp durup kaybediyorsunuz? Hani onun yerine uğraşmayın, bırakın Space Hulk'ı veya yok edin.
Şimdi yine Space Hulk var, Space Hulk var. Hani bazı Space Hulk'lara girmek lazım geliyor zira chapter relikler var. Diğerlerine zaten girmiyoruz.
Ama değer mi Sayın Kardeşalı?
Değer tabii, çünkü şimdi Melek babamızın zamanından kalma kanadın tüyüdür efendim, kaşının telidir. Bunlara sahip olmak mühim bizim için. Yani her chapter'ında bu saygıyı ve onuru göstermesini bekleriz zaten biz de kardeşlerimizden.
Güzel cevap.
Evet, galiba kelimelerin bittiği yere yaklaşıyoruz.
Dolayısıyla bir sunucu olarak
Yani <laughs> şimdi ben o zar kutusuna bakıyorum. O 5'i, 4'ü, 2'yi görüyorum. Ne için olduğunu bilmiyorum mesela. Çünkü hani bu şen şakrak sohbetimiz sırasında gerçekten maçla hiç ilgilenmedim ben. Yani hani bu anlamda
maçı takip etmiş birisi varsa bize
var mı gerçekten, bir anlatabilir mi ya? Ne oldu? Evet, Marinler o araçtan aşağı indiler.
ikinin son
Neyi hedefliyor olabilirler? İkinin sonunun oynandığı şu dakikalarda.
Şimdi orada Space Marine'ler zannediyorum Razorback'in arkasından tam göremiyoruz ama herhalde şu hemen Predator'un önündeki objektife basmaya gidiyorlar.
biraz ciddi ciddi ne oldu?
Orada bir yandan da
Arkadaki Genestealer'a giremez değil mi? Walker olduğu için o giremiyor.
yani girmesi mantıksız çünkü Walker'ı vurmaz, ona vururlar.
Evet.
Bu sefer Marine'ler ölür.
Evet.
Bir de tabii şey de var galiba.
Evet.
Aman Walker'ı da kırar mı endişesi de oldu galiba Mehmet'te. Çünkü Ruhi ama Tyranid oyuncusu iyi zar atıyor.
Evet.
O Walker'ı da kırarsa o zaman biraz tadı kaçar yani gerçekten.
Evet, çok iyi zar atıyor gerçekten abi.
Ama esas şimdi büyük böcekleri bekliyoruz. Yani büyük böcekler doğru yerden gelip şurada tam merkezden şeye basarlarsa o Stern Guard'a Tyranid oyunu çok değiştirir.
Büyük böcekler daha gelmediği halde arkasında Space Marine'in arka tarafında 3 tane krater bulunması Tyranid'in işini bayağı kolaylaştırıyor. Bu tür iki böceğin birden gelme ihtimali %25.
Şöyle diyebilir miyiz kısacası? Marin sevgi tümseyinden iki sandviç ekmeği arasındaki kaşar peynirine doğru hızla ilerliyor.
Henüz şimdi Space Marine'lerle ilgili böyle yorumlar yapmayalım.
Evet, çok erken.
Çünkü onlar Space Marine ve onlar her zaman maçı döndürecek ışın kılıçlarını çekebilirler.
Işın kılıcı kavramı var. Evet, onu
Yani bir
Bak.
unutmamak lazım.
Space Marine ordusunun sandviçe dönüşmesi cümlesi 5. turda bile edilemez. Çünkü bunlar tek başına maç döndüren adamlar. Ama burada şunu söyleyebilirim. O 3 tane krater Mehmet Çamuroğlu'nun beklemediği 3 tane kraterdi. Onu tahmin ediyorum. O 3 krater yüzünden daha da ileride kabul etmek zorunda kalacak. Gerçekten böceklerle gauntlar, büyük böceklerle küçük böcekler arasında kalırsa çok korkunç şeylere gider.
Bir
Şunu demek istiyorum. Bütün Space Marine'ler yine ölmez. Ama oyunu kazanması çok gerçekten zor hale gelir.
de benim orada anlamadığım bir hareket yapıyor Ruhi. Var bir bilgi, yani Tyranid oyuncusu. Şu kaos çemberin arkasında yürüyen bir anne böcek var. O nereye yürüyor? Niye yürüyor? Onu hiç anlamış değilim.
Ben anladım. O Space Marine Deployment Zone'unun uzak tarafındaki objektife adam doğurmaya gidiyor.
Orada objektif yok ki.
Orada objektif var.
Arkasında kaldı objektif.
Arkadaki o ilerideki objektife gidiyor.
Objektifi arkada bıraktı abi.
Yok orada.
Abi objektif 5 tane değil mi? 2 şurada, 2 şurada.
Toplam 5 var abi. 2 ortada, 2 bize yakın, bir tane uzakta var.
O nereye gidiyor hiç anlamış değilim yani.
Nereye gidiyor gerçekten?
Evet ya hani.
Nereye gidiyor?
Efendim bence Ruhi Bey kendisini sakınıyor şu anda.
Delirmiş de olabilir.
Olabilir, mümkündür ama sakınmaya çalışıyor bir şekilde, neden bilmiyorum ama.
Yani hayır. Yani şimdiye kadar hep doğru iyi kararlar verdi. Bir bildiği vardır diye düşünüyorum ama yani öngöremiyorum.
Belki o çemberin içinden gördükleri hoşuna gidiyordur.
Feleğin çemberinden geçerse acaba objektife doğru feleğin çemberi olabilir.
Ha, o da bir ihtimal. O da bir ihtimal.
Bir de Rahel çemberleri vardı, o başka.
Var.
Hayat çemberleri ayrı.
Ya evet. Feleğin çemberinden geçmiş bir böcek sürüsü mantıklı geldi bana, bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Bir zar geldi, 4 geldi. 4, 3 geldi. Karşılık 2 zar daha geldi. 3, 1, 5. Bir de 2.
Stating the obvious sonucu çok iyi. 5 attı.
Bir cover atılamadı orada. Evet, bir cover eksik kaldı.
Evet, bir cover denemesi ve başarısızlıkla sonuçlandı.
Bu arada bir önceki tur galiba yaratık basmadı Ruhu'ya. Acaba Tyranid acaba şişti mi yaratık?
Ruhi neden o yaratığı basmadı, ben de merak içerisindeyim.
Buna ben cevap verebilir miyim?
Hayır, şişmedi ama Ruhi benimle maçında da aynı şeyi yaptı. O iki yaratık da basabilecekken bir tanesiyle basmamayı tercih ediyor kapanmasından korkup. Ama hani bundan korkmasına gerek yok çünkü o böcek hani bir tur önce kapanmış, bir tur sonra kapanmış yani. Hani.
O konuda ben cevap vereyim. Tyranid oyuncusunun oluşan böcekleri karşılamak için yeterince modeli yok ve kurallara göre yeterince modeliniz yoksa koyamıyorsunuz. Bu kadar basit. Yani stating the obvious.
Hiçbir şey anlamıyorum. Yani battle çünkü yani.
Evet, hiçbir şey anlamıyorum.
Evet. Yani ama arada bir şeyler duyuyorduk. Sesi kısık olduğu için anlamıyor olabiliriz.
Mırmır ediyor.
Flame.
Şimdi orada bir alev gördük.
Şimdi
Ateşli saatler.
3, 4.
işte mavi alevi yakından görecek Tyranid böcekleri.
Evet, ve buna aşırı ısıtılmış Prometheum.
Evet. Yani evet.
5 dedi, 5.
Bravo.
5 dedi.
5. 5 dedi.
2 artıya ölüm gelir. 2 artıya ölüm gelir.
Bakıyoruz.
2 artıya gelir ölüm.
Geliyor mu o ölüm?
2 artıya
Hop, 5 kill.
Evet, 5 ölü öldü
5 ölü geldi.
Şimdi Stormguard'ın geri kalan atışı var.
sanırım.
Herkesin var. 2, 4, 6, 8, 10, 12 bolter atışı. Bir adam ölmüş. 12 bolter atışı 5. Emre'den 5 ölü var değil mi?
Hı hı.
Evet. 12 bolter atışı.
No cover vuracaklar, değil mi?
No cover, evet.
Bir penaltı menaltı hiçbir şey yok herhalde.
Yok. Aynı bolter'ın no cover.
Kaç var herhalde?
5 de oradan da 6 buradan 11 ölü var. Librarian Bolt Pistol'ı vuramamış. 11 ölü var.